Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Biz güzel günler diliyoruz birbirimize ama günler güzel haberlerle gelmiyor. İşte enflasyon rakamları yine açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu resmi rakamları açıklıyor. Çünkü artık hiçbir şeye, yani hiçbir şeye güven kalmadı. Resmi rakamlar diyoruz çünkü res, hayatta bizim karşı karşıya bulunduğumuz gerçeklerle resmi gerçekler birbirinden giderek ayrışıyor. Giderek aradaki farkı açıklıyor. İşte Türkiye İstatistik Kurumu yüzde yetmiş üç buçuk olarak açıkladı yıllık enflasyonu. Bağımsız enflasyonu hesaplama kuruluşu var biliyorsunuz, enag diye, yüzde yüz altmış nokta yedi olarak açıkladı yıllık enflasyonu. Yani şu anlama geliyor. Fiyatlar, geçim sıkıntısı, hayat pahalılığı, ne derseniz deyin. Geçtiğimiz Mayıs ayı, iki bin yirmi bir Mayıs ayı sonundaki rakamlarla, ki o zaman da ne kadar şikayet ediyorduk biliyorsunuz. O zaman da çok yüksekti. O zamana göre bile yüzde yüz altmış artmış. İki katından fazla, iki buçuk katı artmış. Yani bu demek. Hadi diyelim ki bu işte bağımsız e, enflasyonu hesaplama e, grubu işte çok abartıyor. Bunlar çok muhalif filan. Yani öyle deniyor ya. Ee, ama İstanbul Ticaret Odası'nın rakamları da var. İstanbul Ticaret Odası, herhalde İstanbul Ticaret Odası'na da muhalif demeyecek artık hükümet ve hükümet yanlıları. Ee, yüzde seksen yedi nokta otuz beş olarak ilan etti yıllık enflasyon. Aylık enflasyonu ise beş nokta seksen dört, yüzde altıya yakın. Ya Amerika Birleşik Devletleri'nde, Almanya'da yüzde altı enflasyon oldu diye yıllık olağanüstü hal neredeyse ilan edilecek. Olağanüstü önlemler açıklanıyor. İşte faiz artırımına gidiyorlar yıllardan sonra filan. Bizde <laughs> aylık enflasyon artık bu durumda ve kimsenin kılı kıpırdamıyor. Hatta Maliye Bakanı, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati diyor ki enflasyon düşme eğilimine girdi. Ya hani bir tek şeyi söylediği bir tek şey doğru çıksa hani e, RTÜK'ten ödül alır belki, değil mi? RTÜK çünkü muhalefet liderleri işte konuştuğu zaman doğrulanmamış bilgi diye yayınlayan kanallara biliyorsunuz ceza veriyor. Ya Nureddin Nebati'nin söylediği bir tek şey doğrulanmıyor ki. Hatırlayacaksınız yıl sonunda, geçtiğimiz yılın sonunda ne diyordu? Ee, Haziran ayı gelmeden yüzde elliye yaklaşabilir enflasyon oranı ama geçmez. İşte geldik Haziran ayına. Mayıs ayı sonuçları geldi yüzde yetmiş üç buçuk resmi rakamlarla. Yani nerede yüzde elli, nerede yüzde yetmiş üç, hani neredeyse yarı yarıya e, yanılmış. Ama e, Gerçekten bunu yani herkes, zengini, fakiri, orta hallisi bu durumu iliklerine kemiklerine kadar hissederken Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin hani yüzünde güller açıyor. Bize durmadan işte iyi haberler, bilmem çok iyiye gidiyoruz falan diyor. Yani nereye iyiye gidiyoruz acaba? Yani hani kim fark ediyor? Biz fark etmiyoruz. Belki hakikaten hani en zenginler için değişen bir şey yoktur. Çünkü kur korumalı mevduat diye bir şey var. Yani parası az olan da, azıcık birikimi olan da oradan azıcık pay alıyor. Ama düşünün bir de çok birikimi olanlar var. Yani onlar ne kadar alıyor? İşte o yüzden de muhalefet diyor ki önce bu şunu bir kaldıralım. Gelir adaletsizliği artık e, alarm zillerini çaldırıyor. Yani düşünün, hani Türkiye'deki e, en zengin yatırımcıların kulübü diyeceğimiz derneği TÜSİAD diyor ki bu gelir dağılımındaki eşitsizlik artık sosyal patlamalara yol açabilir. Şuna bir şeyler yapılsın. Değil mi? Şimdi bu durumdayız ama ben size bir başka boyutunu e, aktarmak istiyorum. Türkiye'nin ekonomide bu kadar kötüye gitmekte olduğunu. Ekonominin en zayıf noktası şu anda e, şey görünüyor. Yani bu faiz ve enflasyon arasındaki ters orantı en çok kendisini döviz kurlarında gösteriyor. Çünkü her şey dövize bağlı. Türkiye'nin aldığı özellikle enerji, yani petrol, doğalgaz tamamen dolara bağlı e, yükseliyor e, ve her her konuda işte akaryakıttan doğal mutfak gazına, efendime söyleyeyim ulaşıma, her konuya etkisi e, oluyor. Gıda e, da dahil buna. E, fakat e, dolara bağlı ya da dövize bağlı olarak e, gelişen bu ekonomik zafiyet Türkiye'nin her alanda önüne çıkmaya başladı. Ve bunun içinde dış politika var arkadaşlar. Yani diyeceksiniz ki ya şimdi işi gücü bıraktık dış politika mı? Öyle değil. Bakın şimdi Erdoğan İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girişi karşısında doğru bir adım attı. Dedi ki ya sen benimle güvenlik şeyine girmek istiyorsun, ortaklığına, NATO'ya girmek istiyorsun. Burada benim de veto hakkım var. Değil mi? Türkiye'nin veto hakkı var. Şu P K K meselesini bir konuşalım dedi. Çok güzel. Bunu ne kadar sürdürecek? Yani sonuna kadar gideceğiz. Tamam. Yani Türkiye bunu veto ederse dünyanın sonu olmaz. Tamam mı? Ama ne olur biliyor musunuz? Hatırlayalım ne olduğunu iki bin on sekizde. Hani Cumhurbaşkanı Erdoğan diyordu ya, hani bu can bu tende kaldıkça o rahip oradan çıkmayacak diyordu. Sonra Fethullah Gülen'i kastederek diyordu ki al papazı ver papazı.
Kalacak diyordu, casus o diyordu, kalacak diyordu Rahip Brunson. Ne oldu sonra? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dostum diye yere göğe sığdıramadığı Donald Trump bir tweet attı değil mi? Ekonominizi mahvederim diye. Abi baktık birkaç ay sonra o o can o tende kaldıkça hapisten çıkmayacak olan e, Brunson serbest bırakıldı. Hadi diyeceksiniz ki ya bağımsız yargı öyle karar vermiş. Öyle değil arkadaşlar. Çünkü Amerikalı kongre üyeleri gelmişti, bekliyordu ve uçak da hazır bekliyordu İzmir Havaalanı'nda. Nasıl olsa tahliye edilecek anlaşmaya göre ve alıp gideceklerdi. E, Rahip Brunson'ın nitekim öyle oldu. iki bin on sekizde. iki bin on dokuzda peki ne oldu? Bu S dört yüz, hani S dört yüz Rusya'dan alalım mı almayalım mı şeyi vardı. Tamam, aldık. Peki Trump ne yaptı? O zaman da yine dostum Trump vardı. Dostluk kriteri Erdoğan'ın şu: telefonuna çıkıyor mu çıkmıyor mu? Kendisiyle görüşüyor mu görüşmüyor mu? Bu yani. Ee, dostum Trump şöyle e, yaptı. E, bir mail attı ve bir de mektup yazdı. Yani şeyde herkese açık. Ee, Türkiye Cumhurbaşkanı'na, artık Tayyip Erdoğan'ın şeyinden, şahsından çıkıyor bu. Türkiye Cumhurbaşkanı'na aptal olma, kabadayı gibi davranma diye şey yaptı. Hani çıkışta bulundu. Ne oldu? Alın size Türk lirası dolar karşısında biraz daha değer kaybetti ve Erdoğan ne tepki verdi buna? Mektubu iade ediyoruz. Mektubu iade ediyor. Etti. Şimdi bu örnekler aklımızda. Başka aklımızda olan örnekler var mı? Var tabii. Cemal Kaşıkçı cinayeti. Cemal Kaşıkçı, Suudi Arabistanlı gazeteci, muhalif. İstanbul Başkonsolosluğu'nda adamı öldürdüler. Cansız bedeni dahi yok ortada. Hala yok. Bugün yok. Ne dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan? Biz bu işin peşini, peşini bırakmayız. Dolara, riyale boyun eğmeyiz. Dolara, riyale boyun eğmeyiz. Bu işin hesabını soracağız. Sonra ne oldu? Dosyayı aldık. Suudi Arabistan'a iade ettik. Erdoğan ayaklarına gitti. Değil mi? Şeyin, kralın ve kendisine, Türkiye'ye, sadece Türkiye'ye değil Erdoğan'a da olmadık laflar eden Veliaht Prens Muhammed Bin Salman'ın, tamam mı? Gittiler, kucaklaştılar. Tekrar kardeş olduk. Aile arasında olur böyle şeyler dedi Erdoğan. E Birleşik Arap Emirlikleri'ni biz on beş Temmuz darbe girişiminin arkasındaki finansör isimlerden olarak ilan etmemiş miydik? Yani biz derken Cumhurbaşkanı Erdoğan. Evet. Ne oldu? Şimdi onlar da, onlarla da kardeş olduk. Bakın bu İsveç Finlandiya işi. Herkes dışarıda nereyi bekliyor, neyi bekliyor biliyor musunuz? Haziran sonunda yirmi sekiz yirmi dokuz Haziran'da NATO zirvesini bekliyor. Yani Madrid'de yapılacak, İspanya'nın başkenti Madrid'de yapılacak NATO zirvesini bekliyor. Ee, o zamana kadar Türkiye e, vazgeçebilir ısrarından beklentisi var. Yani İsveçliler bunu, hani Finlandiya daha uzlaşmaya yakın gibi duruyor. İsveçliler apaçık söylüyorlar yani. Hani nasıl olsa Türkiye bu işi bırakır. Amerika nasıl olsa ikna eder Türkiye'yi diyorlar. Amerika Türkiye'yi nasıl ikna eder arkadaşlar? Yani böyle bir şeyde artık haklı olunduğu konusunda muhalefetin de hükümete destek olduğu, en son Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarını siz de izlediniz. Yani bu konuda Türkiye'nin doğru bir şeyi var, tutumu var. Hakikaten kendi güvenliği açısından, terörle mücadelesi açısından doğru bir tutumu var. Bizi destekliyoruz diyorlar. Peki Erdoğan bunu ne kadar sürdürebilecek? Yani yine e, bu defa e, Trump gibi belki tweet atmaz Amerikan yönetimi ama ya Türk ekonomisinin bu durumu gerçekten saldırılara açık hale getiriyor Türkiye'yi. Müdahalelere açık hale getiriyor. Müdahale derken mali müdahalelerden kastım. Müdahalelere açık hale getiriyor. Yani bunu görmek lazım. Bakın ne kadar oldu, kaç gün oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Suriye'ye bir askeri harekat yapılacağını söyle, söylediği üzerinden ne kadar geçti? on iki on üç gün geçti. Her defasında da tekrarlıyor. Giriyoruz, giriyoruz. En son işte iki üç gün önce de e, artık şehir adı da verdi. Tel Rifat'la Münbiç'e giriyoruz diye. Harekat başlamadı. Harekat başlasın, niye gecikildi falan diye söylemiyorum bunu. Sadece saptıyorum. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri dedi ki e, biz bu harekata karşıyız. En son Rusya, Rusya dedi ki madem oradan çekiliyor, Suriye birlikleri Türkiye sınırına gitsin. Biz destekliyoruz Suriye birliklerini dedi. Şimdi e, gerçekten bir sanki açmaza doğru gidiyoruz. Türkiye ekonomik durumuyla, ekonomik kriziyle tehdit ediliyor. Aba altından sopa gösterilerek. Belki apaçık değil şimdilik ama durum böyle. Erdoğan bu işte e, enflasyonun nedeni faizdir gibi dünyada hiçbir iktisatçının kendisinden başka hiçbir iktisatçının e, desteklemediği, yani bir anlam veremediği e, tezde ısrar ettikçe ekonomi daha da zayıflıyor. Daha da dış müdahalelere, mali müdahale diyorum lütfen şimdi bunları da yanlış yere çekenler olmasın. Müdahalelere açık hale, siyasi ve mali müdahalelere açık hale geliyor Türkiye, Türkiye ekonomisi. Bu dış politikamızı da engelliyor, dış, e, etkiliyor. Dış politika demek böyle işte monşerler gidiyorlar, konuşuyorlar filan demek değil. Dış politika ülkenin güvenliği demektir.
Ülkenin sadece fiziki güvenliği değil, ülkenin mali güvenliği, vatandaşlarının vatandaşlarını daha iyi yaşatma hakkı demektir. Ve bu e, ekonomi politika böyle izlendikçe Türkiye maalesef, ümit ediyorum çok haksız çıkarım, Türkiye dış politikasında, güvenlik politikasında da istediklerini yapamaz hale gelebilir. Siyasi ve mali müdahalelere daha da açık hale gelebilir. Hani e, Murat Yetkin sen bunları söylüyorsun da ne işe yarıyor? Olsun, söylemeye devam edelim. Biz böyle e, iyi anlaşıyoruz sizlerle, değil mi? Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.